Yani keza mesela bir diğer şey bana göre mesela şu İhlas Risalesi'nden şu dersi alıyoruz biz zaten lahikalarda bunu görüyoruz. İman hizmeti süreç odaklıdır. Yani, yani ihlas bunu gerektirir. Yani süreç odaklı ne demek? Ee, amacın e, meşru olması yetmez. Kullandığın aracın da meşru olması gerekir. Bediüzzaman söylediği bir söz var değil mi? Hak bir, meşru bir maksada, değil mi? Gayrimeşru, batıl şeylerle gidilmez. E, yöntemlerle gidilmez. Yani dolayısıyla yani gidiyorum, yanlış yapıyorum, yalan söylüyorum, şöyle yapıyorum, işte şu ne diyorum, bu ne diyorum ama iyi bir niyet için yapıyorum. Hayır. Amacın meşruluğu kadar araçlarının da meşru olması gerekir. Bediüzzaman bu konuda muazzam bir hassasiyeti var. Süreç odaklılık bu. Ve bu e, yani ihlas ölçüsü muhafazası açısından bu süreç odaklılık olmazsa olmaz. Burada ise sonuç odaklılık var.
Fethullahçılık.
E, sonuç odaklılık var. Amacın kutsallığı adına her türlü araç. Yani Kur'an'ın hükmüne aykırıymış, e, sünnetin ölçülerine aykırıymış, İslami e, geleneğin mirasa, ehli sünnet şey çizgisine aykırıymış, önemli değil. Amaç kutsal ya. Ki orada ayrıca yani fıkıhtaki o e, makasıd-ı şeria ve maslahat ilkesinin de muazzam derecede şey, suistimali burada yapıla geldi. Ama ben burada hayıflanıyorum. Yani bu kadar şey. E, yani fıkıhta ihtisas sahibi profesör, e, doçent veya medrese kökenli hocamız vardı. Yani makasıd-ı şeria ve maslahat gibi iki önemli ve doğru ilke. Fakat böyle bir şey, e, yani amacın kutsallığı adına her türlü gayrimeşru aracı meşrulaştırmak için kullanılırken hani niye sesinizi yükseltmediniz? Yani burada da gene bir temel fark görüyoruz. Sonuç odaklı ve süreç odaklı olmak, amaç kadar aracın da meşruluğu e, üzerinde durmak veya tam aksine amaç meşruluğu üzerinden her türlü aracı, gayrimeşru aracı meşrulaştırmak. Muazzam gene bir e, fark çıkıyor karşımıza.